Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Yine bir Ramazan Risalesiyle karşınızdayız. Bediüzzaman Hazretlerinin Mektubat isimli eserinde yer alan ve 9 hikmet, 9 nükte ile ele aldığı Ramazan ayının hikmetleri. Yani bunu konuşuyoruz. Üçüncü nükteyi okumaya başlamıştık. Üçüncü nüktede Ramazan ayının işte sosyal hayata bakan, yani toplum hayatına bakan yönüne dikkat çekiyordu. Hani zengin var, fakir var ve işte herkesin derecesi diğerinden farklı, geçim derecesi farklı, makam farklı, konumu farklı. Şimdi bu farklılıklar ne oluyor? Etkileşimi gerektiriyor. Yani aradaki bağların güçlü olmasını gerektiriyor. Yani işte zengin yoksulu görecek, yoksul zengine dua edecek. İşte bu iletişim için, bakın bu iletişim için insanın özellikle o sadaka, infak, başkasına yardım, işte diğer gamlık gibi o ahlaki sorumlulukları gelişmesi lazım. İslam'ın da zaten veya dinlerin diyelim, dinlerin zaten ana gayelerinden bir tanesi de budur. Yani o işte insanlar arasındaki farklılıkları ne yapmak? Bir takım emir ve yasaklarla düzenlemek. Emir ve yasaklarla düzenlemek. Şimdi Ramazan ayında zenginler, maddi durumu yerinde olanlar, yoksullarla ne yapıyor? Empati yapmaya başlıyor. Yani normal zamanlarda belki her zaman bunu düşünemiyor ama Ramazan ayında demek ki benim şu anda işte yemediğim, içmediğim bu yiyeceği hiç bulamayanlar var. Hiç bulamayanlar var. Normal zamanlarda da zaten yiyemeyenler var. Yani ben akşama kadar bunu yiyemiyorum. Bu fakirler bunu aylarca, yıllarca yemiyorlar. Yıllarca bulamıyorlar. Günlerce aç kalanlar var. Yani ben işte sahurda şunu mu yiyeyim, bunu mu yiyeyim, iftarda işte soframda ne olsun filan diye düşünürken ya bu fakirler belki de sadece kuru bir ekmekle iftar ediyorlar. Sadece belki kimisi bir hurmayla ancak veya bir suyla ancak iftarını yapabiliyor. Çoğu bulamadığı için işte sahurda sadece bir su içebiliyor.
Gibi ne yapabiliyor? Bu sefer Ramazan ayında kendi durumundan hareketle işte fakirlerin halini biraz daha kolay, biraz daha gerçekçi, biraz daha özünden anlamaya başlıyor, idrak ediyor. Dolayısıyla işte fark etmeye başlıyor. Farkındalık gelişiyor. Farkındalık duyarlılığı geliştiriyor. Duyarlılığı geliştiriyor. Artık başkasının çektiği çileyi, başkasının yokluğunu, yoksulluğunu bir şekilde çözme, bir şekilde ona yetişme, onu onarma, onu tamir etme, yani yaralı yerini iyileştirme gibi bir arayışa giriyor. Bir arayışa giriyor. Bu muazzam bir eğitimdir. Muazzam bir eğitimdir ve Ramazan ayı bakın toplu olarak işte karşılandığında, yani bir toplum olarak Ramazan ayına bakıldığı zaman oruç da kolaylaşıyor bu böyle bakıldığında. Çünkü herkes bir şekilde iftara hazırlanıyor. Herkes kendini tutuyor. Herkes oruçlu. O zaman ben de oruçluyum gibi kolaylaştırıyor toplumun buna dahil olması. Şimdi yoksulların halinin anlaşılması, fark edilmesi işte kişiyi bu sefer yuvarlandığı o enaniyet, yani ego, o bencillik çukurundan da çıkarıyor. Çukurundan da çıkarıyor. Yani işte narsizm dediğimiz sadece kendi çıkarını, kendi faydasını, kendi rahatını, sadece işte kendi geleceğini gibi düşünmek gibi o bireyselliği, o bencilliği de ne yapıyor? Bir şekilde törpülüyor. Bir şekilde hizaya getiriyor. Yani tam olarak mı? Değil. Yani kişiden kişiye farklılık gösterir ama ya benim dışımda da birileri var ve bu dünya sadece benim için kurulmamış. Bu hayat benim etrafımda dönmüyor. Dönmüyor. Yani herkes benim için çalışmak, herkes benim için koşturmak zorunda değil. Yani küçük küçük yaşlarda hani o işte primer narsizm, sekonder narsizm veya işte egosantrik diye söylenen, hani çocuk öyle düşünür ya, çocuk ne diyor? Herkes bana hizmet etmek zorunda gibi bir anlayışa sahiptir çocuk. Dolayısıyla yani annesini kendine hizmetçi bilir, işte babasını kendine hizmetçi bilir. Etrafında ne varsa sanki Ona koşmalıdır, ona yardım et. Çocuk böyle bilir yani, böyle düşünür. Bu belli bir yaştan sonra atılır. Belli bir yaştan sonra atılır. İşte maalesef günümüzdeki bu aşırı derecede tutkular, haz, heves, o atılması gereken bencilliği ne yapmıyor? Yeteri kadar atmıyor insan üzerinden. Ve bu sefer insan her şey benim için diyor. Her şey bana ayarlı. Bana işte gelmesi lazım, bana hizmet etmesi lazım. Peki dünyada başkaları da var. Başkaları da bunu kullanacaklar, buna ihtiyaçları var. Başkalarının da işte senin yediğinden, içtiğinden hisseleri var filan. İşte Ramazan ayında o fakirlere, o yoksullara yani bir şekilde yetişmek gerekiyor. Onların dertlerine derman olmak gerekiyor düşüncesi daha bir belirginleşiyor, daha bir somutlaşıyor, daha güçleniyor yani. Daha güçleniyor ve o zenginler bu sefer ya bir dakika ya bu kadar kazandık, biz yiyoruz, biz tüketiyoruz da hemen şu mahallede, hemen şu sokakta ki artık dünya öyle uzak mahallelerden oluşmuyor. Eskiden belki dünyanın bir ucu filan diyorduk. Dünyanın öbür ucu diyorduk, öbür tarafı diyorduk. Artık öyle bir şey yok. Her yer şu anda aynı mahalle, aynı sokak. Yani şu anda dünyanın 15 bin kilometre ötesi, bizden 15 bin kilometre ötesindeki insanlar sanki bizim hemen yanımızda gibiler. Çünkü küçüldü, o kadar küçüldü ki iletişim araçları, ulaşım araçları mesafeleri ortadan kaldırdı. Ama yine de fiziki olarak en yakından başlamak gerekiyor. En yakından başlayarak, ya ben bu kadar rahat bir hayata sahibim, bir geçime sahibim de hemen şu yanı başımda, hemen şu duvarın arkasında, hemen şu sokağın arkasında ya bunu bulamayan var, bunu yiyemeyen var, kendisi bulsa çocuğu bulamıyor. Ya acaba ben onlara nasıl ulaşabilirim? Ne yani şu yediğimden onların da yemesini, onların da istifade etmesini nasıl sağlayabilirim? Gibi bakın bir dert, bir tasa, bir endişe gelişiyor Ramazan ayında. Nereden gelişiyor bu? Kendisi de erişemiyor ya. Ya ben buna erişemiyorsam buna yıl boyu, aylarca erişemeyen, ben bunun şu kısmını bakın şu saate kadar filan, buna her zaman hepsine ulaşamayanlar var gibi. Yani düşünün biz işte Filistin'deki, Gazze'deki soykırımı konuşuyoruz değil mi? Ya aylardır, aylardır Dünyanın gündeminde birinci madde bu. Peki açlık, işte susuzluk ve her taraftan kuşatılmışlık, yani bir ekmeği bulamamak, bir suyu bulamamak, yani bizim şu anda çok normal, çok sıradan, çok alışmış bir şekilde tükettiğimiz hiçbir şeyi yiyememek, yani böyle bir derde, böyle bir sıkıntıya giriftar olan, böyle bir çilenin, böyle bir ızdırabın içinde bulunan kardeşlerimizi düşünüyor Ramazan ayı. Daha fazla düşünüyor insan. Ya Allah Allah, biz bunları sürekli buluyoruz ama ya bunlar bunu bulamıyor. Bunlar bunu bulamıyor. Ramazan ayının dışında da bulamıyor. Normal zamanlarda bulamıyor. Ya biz istediğimiz zaman suyu içebiliyoruz ama onların şu an içecek suyu yok. Ya biz istediğimiz zaman şu gıdayı gidip bir yerden alabiliyoruz ama bunlar alamıyor. İşte verilmiyor, yasaklanıyor, ulaşamıyor veya paraları yok, işte imkanları yok gibi. Ramazan ayı, bakın Ramazan ayı o oruçla beraber kulağa bunu söylüyor. Kulağa bunu söylüyor, içe bunu söylüyor. Bu sefer insan acaba nasıl ulaşırız, ne yaparız gibi endişesini artırıyor. Endişesini artırıyor, hassasiyeti gelişiyor. İşte duyarlılığı gelişiyor ve burada asıl gelişen şey aslında insanlık gelişiyor. İnsanlık gelişiyor, insaniyet gelişiyor. O yüzden Üstad İslamiyet insaniyeti kübradır diyor. İnsaniyet, İslam insaniyeti kübradır. Yani asıl insanlık ancak İslam'ın yaşanmasıyla kazanılabilir. İslam'ın yaşanması hakiki manada bir oruç ile, hakiki manada bir namaz ile ve bunlarla alakalı olarak işte infak ile, zekat ile insan insan olabilir. İnsan başkasının farkında olabilir. İnsan hem cinsini, yani kendisi gibi Adem oğlu olan, kendisi gibi bir beşer olan insanı tamamlayabilir. Onun yardımına koşabilir. Bunu çünkü İslam başkası olmadan yaşanamaz İslam. Yani başkasını umursamadan siz kamil manada biz, siz, sen, ben neyse kamil manada Müslüman olamayız. Başkasını umursamadan. Yani bu başkası dediğiniz akrabanız olabilir, komşunuz olabilir, din kardeşiniz, din kardeşimiz olabilir, aynı ümmetten olabilir veya normal insan olabilir. Yani normal derken başka bir dinden, sıradan bir insan olabilir. Yani darda kalmış, zorda kalmış, işte mahrum kalmış.
Ezilmiş, zulme uğramış, işte borca düşmüş vesaire. Bütün bunlarla ilgili ya ben ne yapabilirim, neresinden tutabilirim, nasıl çözebilirim, nasıl yardımcı olabilirim gibi eğer böyle bir endişe, böyle bir çaba, böyle bir gayret yoksa bir kimsede onun insan diye tanımlanması çok zor. Çok zor. Evet, o biyolojik bir belki insana benziyor. Fakat gerçek manada insan değil. Peki mümin olması hele hele hiç kolay değil. Yani mümin olarak tanımlanması hiç kolay değil. Hiç kolay değil. Evet, işte ne dedi? Eğer oruç olmazsa nefisperestler, çok zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar elim ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Eğer işte oruç olmazsa nefisperest kimi zenginler bulunabilir ki açlık ve fakirlik ne kadar acıdır, ne kadar zordur. Bunu ne yapamaz? Bunu idrak edemez. Ve o fakirler ne kadar şefkate ihtiyaçları var bunu anlayamaz diyor. Şimdi nefisperest zenginlik. Yani dedik ya sadece kendini düşünen bir zenginlik. Ve Allah muhafaza şu anda işte dünyaya hükmeden kapitalizm. Kapitalizm yani küresel emperyalizm veya siyonizm, küresel siyonizm. Bunların hepsi dünyaya neyle hükmediyorlar? Zenginlikleriyle hükmediyorlar. Yani sahip oldukları, daha doğrusu çullandıkları, sömürdükleri, gasp ettikleri o parayla hükmediyorlar dünyaya. Ama nasıl bir hüküm? Nasıl bir hüküm? Yani her şeyi kendilerinin hakkı olarak gören, hatta insanların diye kendilerinden olmayan insanların yaşam haklarını bile kendilerinde gören. Yani sanki biz izin verdiğimiz için yaşıyorsunuz. Biz izin vermezsek yaşayamazsınız gibi dehşetli bir böyle firavunluk, dehşetli bir böyle kendini tanrı görme. Bu nedir? Bu nedir? Zenginliğin, bakın nefisperest, nefsine tapan, zenginliğine tapan ve bütün dünyayı kendi avucunda gören, kendi avucunda gören bir zenginlik. Şimdi bunlar istiyorlar ki herkes kendilerine yalvarsın, kendilerine mecbur kalsın, kendilerinden izinsiz hiçbir adım atmasın. Yani bütün paralarını götürüp kendilerine yatırsın, versin, ne kazanıyorlarsa onlara versin ve onlar lütfederse, onlar işte insafa gelirse, bir lokma verirse o lokmayla yetinsin filan.
Dünyayı şu an bunlar yönetiyorlar. Bizi buna zorluyorlar. Bizi buna zorluyorlar. Eğer itaat etmezseniz işte bu sefer güce başvuruyorlar filan. Şimdi bunlar dünyada şefkatsiz, merhametsiz, değil mi? Bir insan sınıfı, bir insan türü geliştirdiler. Yani maalesef. Peki oruç ne yapıyor? Oruç gelip bunların kafasına adeta vuruyor. Adeta vuruyor. Yani bunların oruçla zaten bir alakası yok ama bunlardan mesela diyelim ki illaki bunlara meyleden Müslümanlar da var veya bunlar gibi böyle olmaya meyleden Müslümanlar. Onların kafasına da vuruyor ve ne diyor? Bir dakika, bir dakika, senin şu benim dediğin param var ya, senin şu kimseye işte koklatmak istemediğin, işte ben kazandım, ben çalıştım, ben emek verdiğim dediğin şey var ya, ya şu anda bundan başkaları da hak sahibi, başkalarının da bunda hakkı var. Neden? Nereden anladım bunu? Bak şu anda bu oruç ile beraber sen şunları şunları yiyemiyorsun, bulamıyorsun. Aa, bak bunları bulamayan niceleri, niceleri bu bulamadıkları gıda yüzünden, bu açlık yüzünden şu anda ne çekiyorlar gibi. Yani yavaş yavaş, yavaş yavaş bir şeyleri idrak etmeye başlıyor. O yüzden bu Ramazan ayının böyle bir dokunuşu var. Böyle bir dokunuşu var. Böyle bir müdahalesi var. Bu cihette insaniyetteki hem cinsine şefkat ise şükrü hakikinin bir esasıdır. İnsaniyetteki hem cinsine şefkat. Hem cinsine, yani dini ne olursa olsun, milleti milliyeti ne olursa olsun ona karşı şefkat. Ya bu Müslüman olmayabilir ama şu anda zorda, şu anda darda, şu anda aç, şu anda muhtaç. Yani işte illaki benim kendi imkanlarımdan ona ulaştırmam gerekiyor. Ben bu açlığın elemini hissettim. Yani işte ikindi vaktinde yavaş yavaş o tuttuğum oruç bana açlığın ne demek olduğunu bakın hissettiriyor. İyi de bunlar sürekli bulamıyorlar, sürekli açlar gibi. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Kim olursa olsun bir şekilde yanında uzağında kendisinden daha muhtacını bulur. Şimdi hani göreceli ya bu, göreceli bir durum. Sizin diyelim ki arabanız var, arabası olmayan var. Arabanız yok ama bu sefer de diyelim ki bir hastalığı olan var. Peki hastalığı olan da daha kötü bir hastalığı olanı düşünüyor. Yani sürekli kendinizden daha aşağı bakın diyor ya hadis-i şerifte. Sürekli bizden daha zor da olanları illaki buluruz. İllaki vardır. Yani bu yakınımızda yoksa uzağımızda vardır. Biz bulamazsak bunu bulan İşte dernekler var, bunu bulan, bunun için kurulmuş vakıflar var. İşte Umut Kervanı gibi, Yetimler Vakfı gibi, Yetim Eli gibi, İHH gibi, neyse yani böyle vakıflar ne yapıyorlar bunlar? Yakında, uzakta gerçekten muhtaç olanları tespit ediyorlar. Bunun için sürekli çaba gösteriyorlar ve onlara yardım ulaştırmak için işte organize oluyorlar, organizasyonlar kuruyorlar. Dolayısıyla kişi kendisi bulamayabilir ama onlar eliyle ulaştırabilir. Onlar eliyle ulaştırabilir ki bu daha güvenlidir, daha sağlamdır. Ona karşı şefkate mükelleftir insan. Onlara karşı şefkate mükelleftir. Bakın mükelleftir diyor. Yani bir mecburiyet var burada. Yani bir mecburiyet var. Yani görmesek olmaz. Sormasak olmaz. Bu bir zorunluluk, bu bir görev, bu bir yükümlülük, bu bir mesuliyet, yani yakamıza yapışacak olan, bizi ahirette terk etmeyecek olan bir mesuliyet. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani yarım hurma ile bile olsa ateşten koruyunuz kendinizi derken, bakın yarım hurma bile olsa verecek birilerini bulmak gerekiyor ki ateşten kurtulabilelim. Öbür tarafta cehennemden kurtulabilelim. Bir de işin böyle bir tarafı var. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa, şefkat vasıtasıyla muavenete mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki o haleti kendi nefsinde hissetmiyor. Yani tam bir empati kuramıyor. Eğer açlık mecburi olmasaydı yani Ramazan ayıyla işte oruç tutmasa, şefkat vasıtasıyla yardıma yükümlü olduğu, yardım etmek zorunda olduğu kimselere o ihsanı, o iyiliği gerçek manada yapamaz. Gerçek manada yapamaz. Önce o yokluğu hissetmesi lazım. O açlığı bir tatması lazım. Yani ne olduğunu bir tarif etmesi lazım. Bir tanıması lazım. Tanıması lazım. Yani ya işte siz istediğiniz kadar anlatın. Yani deyin ki ya bak fakir dediğin adam işte şu yediğin kebap var ya, bunu bulamıyor. İşte şu içtiğin su var ya, bunu bulamıyor. İşte Afrika'da var, şurada var, burada var. Nice zahmetlerle, o da temiz su değil yani. Temiz su, kirli suya ancak ulaşabiliyor. Yani bulamıyor bunu. Siz istediğiniz kadar anlatın. Hatta videolar gösterin filan.
Çünkü yaşamadığı için tam idrak edemiyor insan. Yaşamadığı için. Ama oruçta şöyle yiyemediği zaman demek ki böyle bir şeymiş ya. Yani bu bulamamak böyle bir şeymiş. Alamamak böyle bir şeymiş. Tadamamak, doyamamak, yiyememek, yutamamak böyle bir şeymiş yani. Böyle bir şeymiş. O zaman ya şimdi tam ikna oldum yani. Şimdi tam ikna oldum. Mutlaka benim bu fakirlere bir şey de vermem lazım. Mutlaka onlara yedirmem lazım. Mutlaka onları bu sıkıntıdan, yani bu tadamama, bu yiyememe, bu bulamama, bu içememe, bu doyamama, yani bu sıkıntıdan onları kurtarmam lazım. Bunun için kim nerede nasıl bir hizmet yapıyorsa benim buna destek olmam lazım gibi. Bakın ne oluyor? O dedik ya, o hassasiyeti gelişiyor. O hakiki haleti kendi nefsinde hissetmeye başlıyor. Hissetmeye başlıyor. İşte Ramazan ayı. Ramazan ayı böyle mübarek bir ay. Böyle bereketli bir ay. Böyle kerametli bir ay. Kerametli bir ay. Yani Allahü Teala bize neyi emretmişse, neyden bizi sorumlu tutmuşsa bu kendimiz için, bu toplumumuz için, bu yarınlarımız için, bu dünyamız ve ahiretimiz için bizim faydamıza, yani tamamen bizi tamamlıyor, bizi onarıyor. Bizi onarıyor. Hiç kimsenin yarına dair bir garantisi yoktur. Yani bugün zengin olabilirsiniz ama yarın fakir olmayacağınızın bir garantisi yok. Bugün eviniz var ama yarın bir depremle ne halde olacağımızın bir garantisi var mı? Yani ki geçen yılki 6 Şubat depreminde işte nice insanların bu tür sözlerine kulak verdik, dinledik. Ne dedi? Benim işte 3 tane dairem vardı, benim 4 tane dairem vardı, şimdi çadırda kalıyorum. Demedi mi insanlar? Dediler. Dediler. Bu insanoğlu o kadar aciz ki, yani eğer biz yoksulu düşünmezsek yarın o yoksulun durumuna düştüğümüzde bizi kim düşünecek? Bizi kim düşünecek? Yani dedik ya, hiçbirimizin hiçbir halde, hiçbir şekilde yarına dair bir güvencesi yok. Bir güvencesi yok. Biz Allahü Teala'nın tamamen bize verdiği nimetleri, imkanları, fırsatları yaşamaya çalışan insanlarız. Yani yarın, yani bugün var, yarın yok mesela. Dolayısıyla bu empati dediğimiz şey bir yerde aklın emrettiği, yani sağlam, sahih aklın emrettiği bir gerçeklik. Yani bu böyle çok çok derin, hani böyle bilgiye de gerek yok. En basit muhakemeyle çözülecek bir işten bahsediyoruz. O yüzden Fakiri düşünmenin, yoksulu düşünmenin Ramazan ayındaki o açlıkla beraber, o hissedilen açlıkla, susuzlukla beraber daha da kolay olduğunu, daha gerçek, daha hakiki olduğunu Üstad burada ifade etti. Ve dördüncü nükteye geldik. Onu da gelecek bölüme inşallah bırakalım. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.